Gelî basine xêr hatin medya Kurdî. Evro hevserokê HDP Birêz Mithat Sancar serdana Partî Demokratîk Kurdistan Türkiye kiriye. Ew em dixwazin ku em fırsatê bidine, em dixwazin ku ji we re hinek qise bike derbara çûn hatina siyaseta rojevê ez bawer dikim û sedemê serdana Partî Demokratîk Kurdistan Türkiye jî kerem kesê.
Gelek spas Birêz Mehmet Emin ve serçavnêşê hûn jî bi xêr hatin. Ez we hemû silav dikim. Ez axaftina xwe bi Tirkî bikim ji bo çapemenî hemû. Berê silav jî ji çapemenî Kurdî xisûsî wilo pêşkêş dikim. Değerli basın emekçileri, bugün Kürdi İttifak partilerimizle bir dizi görüşme yapıyoruz. Programımız Kürdi İttifak partilerimizle görüşme üzerine kuruldu bugün. Dün mitingimiz vardı. Hep birlikte gördük. HDP'ye yönelik baskılar yoğunlaştıkça halkın kendi iradesine sahip çıkma kararlılığı da yükseliyor. Bizler bu baskıların sadece HDP'ye yönelik olmakla sınırlı anlaşılmaması gerektiğini sürekli vurguluyoruz. Bir yandan Kürt halkının iradesi hedef alınırken bu saldırılarla, öte yandan Türkiye'de demokrasi mücadelesinin en dinamik gücünü etkisiz hale getirme hedefi de güdülmektedir. Bizler de bütün bu kuşatmalara, baskılara karşı en geniş demokrasi ittifakını oluşturmayı en temel hedef olarak önümüze koyduk. Bizlerin bu çalışmalarla ilgili yürüttüğü faaliyetler konusunda Kürdi partilerle hem bilgilendirme hem de görüş alışverişi yapma gibi bir gündemimiz var. Onları da daha sonra konuşacağız. Şunu söyleyelim, evet, bugün bu iktidar çökmektedir, erimektedir, çözülmektedir ve bu tür durumlarda Acz içinde kalan iktidarların büyük bir kısmının yaptığı gibi düşmanlaştırma, ayrıştırma ve savaş politikalarından medet ummaktadır. Yani varlığını, hani sık söyledikleri kelimeyle bekasını savaş ve düşmanlaştırma politikalarına bağlamıştır. Biz de bu savaş politikalarının büyük yıkım yarattığını, hem şu anda Güney Kürdistan'da yürüyen operasyonların ve oradaki askeri faaliyetlerin hem de Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik bir operasyon hazırlığının Kürdistan'ı bir savaş meydanına çevirme gibi yıkıcı bir amacı olduğunu vurguluyoruz. Ama sadece bu yıkıcılık sadece Güney Kürdistan'da ve Kuzey Suriye ile sınırlı kalmayacak. Elbette Türkiye'de bütün siyasi dengeleri etkileyecektir. Aynı zamanda bölgenin tümünde, Orta Doğu'da da önemli olumsuz sonuçlar doğuracaktır. O nedenle mitingimizi biz savaşa ve sömürüye hayır sloganıyla gerçekleştirdik. Savaşa karşı çıkmak bizlerin gelecekte demokrasiyi, ortak yaşamı eşit yurttaşlık üzerine kurma konusundaki politikamızın en önemli dayanaklarından, unsurlarındandır. Bu savaş politikalarını durdurmak zorundayız. Bunu da yine bu savaştan etkilenen bütün halkların temsilcileriyle ve katılımıyla birlikte gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Kürdi İttifak Partileriyle, Kürdi partilerin bir kısmıyla 2018'de başlayan, 2019'da yerel seçimlerinde somutlaşan bir ortak çalışmamız var. Bizler Demokrasi İttifakı çerçevesinde başka birliktelikler kurmak için de çalışma yürütüyoruz. Yedili Masa adını verdiğimiz Türkiye'de sol sosyalist partilerle ortak çalışmamızı 25 Ağustos'ta kamuoyuna duyuracağız. İnanç gruplarıyla, özellikle Alevi toplumuyla doğrudan ve kurumlar üzerinden aynı yönde, aynı amaca dönük çalışmalar yürütüyoruz. Emek hareketiyle, kadın hareketiyle, ekoloji ve gençlik hareketiyle de bu ittifakı en geniş noktaya taşımak istiyoruz. Fakat bu ittifakın, Demokrasi İttifakı'nın ortak mücadele zemininde buluşma amacına yönelik bu ittifakın Kürdi ayağı da hayati önemlidir bizim için. Özellikle bölgede, Kürdistan'da ve burada yaşanan gelişmeler bizlerin ortak bir program ve hedef etrafında buluşmasını her zamankinden daha acil hale getirmiştir.
Kürdi partilerle şimdiye kadar yürüyen çalışmaları kalıcı bir ittifaka dönüştürmek için de bazı çalışmalar yapıldı. Bir çerçeve metin oluşturuldu, konferans ve çalıştaylar gerçekleştirildi. Şimdi biz bunu artık resmileştirmek istiyoruz. Bir, ikincisi genişletmek gibi bir önemli hedefimiz de var. Bugüne kadar 6 partiyle yürüyen bu ittifakı olabilecek en geniş çevreye ulaştırmak istiyoruz. Diğer Kürdi partileri de içerecek bir ittifak haline getirmek istiyoruz. Bu konuda da son gelişmeleri, geldiğimiz noktayı bugün burada değerli kardeşim Mehmet Emin kardeşler istişare edeceğiz, değerlendireceğiz. Daha sonra ziyaret edeceğimiz partilerle de aynı çerçevede görüş alışverişinde bulunacağız. Demokrasi İttifakı bizim halkları buluşturma ve halkların eşit ortak yaşamını demokratik temellerde kurma programıdır. O nedenle iradelerimizi, görüşlerimizi ve hedeflerimizi buluşturma çalışmalarında bütün hızıyla, çalışmalarını bütün hızıyla devam edeceğiz. Bütün gücümüzle burayı inşa etme faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Belki Kürdi İttifak Partileriyle bu dönem içinde arzuladığımız hızda görüşmeler yapılmamış olabilir. Ama bunları da en kısa sürede telafi edeceğiz. Bugün sanırım daha önce de birlikte konuştuğumuz programı gerçekleştiriyoruz. Her zaman diğer partilerle ortak toplantı yapardık. Bugün HDP Eş Genel Başkanı olarak ben HDP adına tek tek bütün ittifak partilerini arkadaşlarımla birlikte ziyaret etmeyi planladık ve kendileriyle bu çerçevede görüş alışverişinde bulunup süreci nasıl daha fazla somutlaştırabileceğimizi, hızlandırarak resmileştirebileceğimizi konuşacağız. Önümüzdeki dönemin ittifakını da yine buradaki görüşmelerle daha somut hale getireceğiz. Bizim için dediğim gibi demokrasi, barış önemlidir. Kürtler arası sorunların diyalogla, karşılıklı anlayışla tartışılması hayati önemlidir. Kürtler bu coğrafyanın en çok ezilen, en uzun süredir baskıya maruz kalan halkıdır. Kürt halkının temsilcilerinin bu kadar ağır baskılar yaşıyorken ve önümüzdeki dönemin planlarında yeni bir yüzyılı aynı anlayışla sürdürme çabaları varken Kürdi siyasi temsilcilerin birbirleriyle sorunlarını diyalogtan başka bir yolla çözme şansları da yoktur. Bu ağır şartlarda sorunlar ne kadar çetin olursa olsun bu istişare mekanizmalarını işletmek, ulusal birlik hedefine doğru herkesin üzerine düşeni yerine getirmesi son derece önemlidir. Biz HDP olarak bunu çok önemli buluyoruz. Bu konuda atılacak her adımın da çok değerli olduğu inancındayız. Ziyaretimizin amaçları bunlar. Bunları bugün sırayla işte bugün KDP Türkiye ile başlayarak diğer partilerle tartışacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. En başta tabii ki bu ziyaret için talebimizi kabul eden ve bizi burada ağırlayan KDP Türkiye'nin sevgili Genel Başkanı, değerli dostum Mehmet Emin Kardeş'e ve yöneticilerine teşekkür ediyorum.
Ez berî hûn jî di sê belê. Hûn zanî sala pêşiya me hilbijartin heye, tifaqa nû heyî wê heta wê hilbijartinê jî bidome wê nedome û ji bo vê tifaqê xurttir bike hûn ê çi bikin?
Belê. Ez gelekî spas dikim ji birêz Mithat Sancar Hevserokê HDP. Bi rastî axaftina wî tiştê ayîne ziman hêviya me bêhtir bilind kirin. Yani hêvîke mezin dane me ku belê tifaqa nav me û HDP û tifaqa nav Kurdî û HDP wê bimeşe û hêviya dîtirê jî da me ku belê di nava temamê Kurda de hêzê Kurda tevayî de jî hêvîke wî jî heye û xebatke wî jî heye, zihniyeta wî vê dixwaze ku di nava Kurda de hevkarî kir, hevgirtinek, aşîtî kir û demokrasî kir were rojevê. Di vê derê de xuya kir ku xwedî biryar e û gelekî dilxwaz e. Evana jî em gelekî serbilind kirin bi rastî bi vê axaftina wî û hêviyê mezin jî dane me ji doh bêhtir ev hêvî ji min re şexsen çêbû. Mesela ittifaqê roja 2018 de wextê ku me xwest ku em di parlemanê de yekîtîkê hevkarîkê çêbikin ji vê ittifaqê ji vê hilbijartinê lê me di 2019 de ittifaqa hilbijartina heremî çêbû. Di wê derê de em bi ser keftin. Me ji wê rojê heya îro tifaqê me periyodîk civînê me jî têne rojevê. Lê ew asta ku cenabê serok anî ziman ji bey yekîtîke stratejîk netewî hinek bernameyê me hene me çalıştayî çêkir, hinek civîn me çêkir, lê em negihane wê astê dawî ku em di wê derê de hemfikîr bibin li ser îlke prensîba me hev bikin. Lê bawer dikim em ê di wê derê de jî kê bigihin hev de tişkî ku me ji hev cuda bike tune ye.
Her dem em bêjin divê ku Kurd di nav xwe de aşîtiyê û demokrasiyê bike. Ji ber ku dijminê me pir in. Di dünyayê de, di herêmê de, di nav me de dijminê Kurda pir in, ne hewce em dijmina ji nav xwe çêkin ji hev re. A di vê derê de gerek em piştgiriya hev bikin û di hilbijartina werê de jî bi rastî îro kengî hilbijartin çê dibe, çê nabe, tê texîrkirin. Dibêjin ya leyskê hina xelas nabin. Mümkün e ku ertele ew bikin, texîr bikin. Mümkün e ku zûtir çê bikin. Kes wê nizane. Bes wextê em ketine wê mecrayê, em ê careke dîtirê li gel va dostê xwe, ev Tifaqa Kurdistanî û heta weke cenabê Serok jî got berfirehtir va partiyê gol derve jî mana rex û alî û partiyê siyasî gol derve jî mana em dixwazin ku em tev bi hev re di yek cenahî de em bikevin hilbijartina ku em pir zilm û zor li ser vî milletî heye, ne hewce em bêjin qayyûmin, girtîne, koçberiya, zindanin, îşkenceya, talankirina, yanî li vir, li başûr, li rojava, li rojhilat, yanî bi rastî jî ke tadeyîke gelekî mezin ser vî milletî heye. Ev millet gerek e ku êdî berê xwe bide hev û li gel hev piştgiriya hev bike. Nebe di riya demokrasiyê de, di riya aşîtiyê de, di riya siyaseteke legalî, demokratîk, parlamenterizmê di wê derê de em siyaseteke legal em dimeşênin. Em di wê derê de karin li hev bikin, tiştî ku em li hev nekin jî ne bela ku em cîranê hev in, em dostê hev in, em welatiyê hev in, em birayê hev in, pismamê hev in, gundiyê hev in û axa me, welatê me jî yek yek e. Em tev jî di vir de jiyanê dikin. Naxwe divê ku em guh bidin hev di. Ez vê dikarim vê mezman ji bey agahdariya serok û hevalê wî û vê ku serdana me jî kirin, em jî xistina hesabê xwe, qala xwe û serdan li me kirin. Em gelek gelek spas dikin û serkeftinê em ji we re dixwazin, weke ku ji we re dixwazin, ji temamê Kurdan re jî dixwazin. Hûn her bijîn, spas, bi xêr hatin ser çavan.
Eğer sual tune ye, em ê
Belê eger ku pirsê we hebin karin bikin, eger na em ê derkevine rojeva xwe hinek sohbetên me jî da belkî hebin.
Em spas dikin ji we re hemû re, em sax bin.
Mala we baş be.
Mala we.
Mamoste İlhan raketibû.
Evet.
Programda bir değişiklik yok.
Yok, yok. PIA'ya geçeceğiz.
Spas.
Edebilirsiniz.
Spas. Ben spas.
Eyvallah, derbasî.